Sır kapısı Pentagon toplantısı ya.
Şeye yayına ver ya bence.
Neden bu kadar gizliyoruz?
Online.
<laughs> Şey diyor, atıldı atıldı söyle Ferit abi anlattı diyor. Abi onu neden anlatmıyoruz biliyor musun? Bak anlatmadığını söyleyeyim. Şurada her insan evladının, başta Tigi olmak üzere en başa koyacağım. Anasının nikahı kadar uğraştığı bir zaman var şunun için. Yani hani bunu kimsenin bizden söylemiyor olmasının sebebi, yani aramızda anlaştık. Dedik ki bu bir şey bir şey bir şey olana kadar, onu da söylemeyeceğim, o da spoiler. Bir şey bir şey bir şey olana kadar hiçbir şekilde paylaşılmayacak, anlatılmayacak hiçbir yerde. Net miyiz?
Bunun sebebi de çok belli aslında.
Netiz. Biz yapmadan.
Hani zaten çalacaklar. Zaten çalacaklar. Bari sunucu açıldıktan sonra çalsınlar da ilk bizde olsun.
Evet. Ya en azından şu cümleyi kurabilelim yani.
<chuckles>
Hayır aga çalmadık. Bak biz bunu burada yapmıştık. Aha burada spoiler'ın SS'i var bunun diyebilelim diye. Evet. Çünkü bizden hızlı <laughs> yapabilirler. Çünkü spesifik mesela biz şu ana kadar 50'den fazla şey değiştirmişizdir değil mi? Fazlası vardır.
Al ben sana bak şu anda yapılanları üstün körü atayım mı?
Bilmiyorum.
Fazlası şey odadakiler değil işte.
Bizde yapılanlar...
Görebiliyor ki Emre abi görebiliyor zaten.
Ben görüyorum orayı oğlum.
Bir dakika.
Yok, yok, ben şey yazmışım.
Tigi senin adını aratıyorum. Bekle, Tigi'yi aratıp Tigi'nin kaç mesaj attığına bakayım.
Ya bir de bir sıkıntı ne biliyor musun Emre abi?
Ona bakma. Yani bak orada bir şey söyleyeceğim.
44 tane mesaj atmış.
Orada şimdi bir de genel bir şey yazıyor. Mesela yani
Ha, burada paragraf paragraf yazılar var işte.
evet yani bir satırda mesela 8 tane şey yazabiliyor, anladın mı? Yani bir sistemi yazıyor, o sistemin altındakileri de oraya yazıyor. Yani 44 tane,
Bir de Emre abi bir sıkıntı şu.
İçinde de en az 3'e 4'e ayrılıyor 44'ün.
evet. Ya özetle 44 ana değişen. Ya bunun altındaki 3-4'e değişen de düşün. Yani 150-200 parça şey değişmiş diyebiliriz herhalde. Evet, aşağı yukarı.